Antalya Havaalanı. Çok basit yani. Evet arkadaşlar, cümleten selamünaleyküm. Ee, kardeşim Rüstem neredeyim? Antalya'dayım. Manavgat'ta. Bakın arkadaşlar A T V'lere. A T V cennetine düştük. <laughs> Şuraya bakın, ne güzel makineler var burada ya. Ee, bunları burada kiralıyorsunuz. Gezip dolanıyorsunuz. Bakın dolu burası A T V'lerle. Bakın o tarafta da var. Rüstem'in burada ne işi var? Bakın Rüstem'in buradaki işi. Araba orada. O arabayı kısmetse alacağız. Bir bakacağız. Kısmet olursa onu alacağız. Yola çıkacağız arkadaşlar. Evet. Bu A T V'leri kiralıyorlar arkadaşlar. Bu arabayı aldığım kişiler. Bunlarla buradan şu dağlara gidiyorlar. O dağlarda cross yapıyorlar. İşte bu geçen sene yanan yerler buralar işte arkadaşlar. Çok güzel yerler de işte. Yazık günah. Ama tuhaf şeyler baksanıza, bayağı hoş şeyler yani, şuraya bakın. Benzin deposu bu demek ki. Bak oradan benzin geliyor. Ufacık bir motoru var. Vallahi. Bunlar bizim Şahin lastiği herhalde. Çelik jantlı olan da var bak. Bu da çelik jantlı. <laughs> Vallahi güzel. Vallahi güzel. Çok hoşuma gitti. Evet. Burası da oturma yerleri. Arabamız orada. Burada ilk önce burada bir ufak bir tur attırıyorlar. Alışınca dışarı. Doğru dağa. Evet, açarım yine. Evet arkadaşlar. Yola çıktık. Yolda biraz e, şarj sorunu falan yaşadık. O yüzden e, bir saniye, bir saniye, bir saniye, bir saniye, bir saniye. Evet arkadaşlar, lokantaya girdim. Mecbur yemek yedim. Ee, dün akşam yediğimle duruyordum. Bugün sadece bir çerek ekmek tost yaptırdım arkadaşlar. Onlar ilaçlarımı aldım. Ne yapıyorum arkadaşlar? Ee, minibüsün içindeyim. İstanbul'a gidiyorum. Antalya'ya gittim. Ee, bu minibüsü aldım arkadaşlar.
Şuradan da arkayı da şöyle gösterebiliyoruz mu? Şu şekil. İnşallah görünüyordur arkada. Her neyse bir ara çekerim arkadaşlar, gösteririm. Arkayı zaten sökeceğiz. Ee, arkadaşlar o size bir önceki videoda bahsetmiştim. Antalya'da bir araba buldum, hani olmadı falan. Bu arabaydı işte. Şimdi İstanbul'daki arabalarla ee, mukayese ediyorum arkadaşlar. Bu ara sokak lambaları, şey, kenar lambalar olmadığı için böyle çekim oluyor. Kusura bakmayın. Ee, arkadaşlar şey olmadığı için siz söyleyin. İstanbul'da yani bir tane gönlüme göre araba bulamadım arkadaşlar. dört beş gün boyunca git oraya gel buraya, git oraya gel buraya. Yani artık sıkıldım. Ee, ve gittim bu arabada karar verdim. Bu arabayı aldım. Ee, Allah'a şükürler olsun. İyi de bir karar vermişim. Arabam maşallah var. Yürü mürü çok güzel. Kasası çok diri, çok temiz. Boyası da güzel, tertemiz. Yani arabanın e, kendisine yapabileceğim hiçbir şey yok. Araba direkt ben karavan yapılmaya hazır arkadaşlar. Hemen bunu söküp içini karavana bama gün başlayabilirsin yani. Araba dıştan hazır. Ha, ileride bir yağını suyunu değiştirsin. Hepsi o. O zaten stabil olan şeyler arkadaşlar. Evet, şu an neredeyim? Bilecik'in oralardayım arkadaşlar. Bilecik'teyim. Akşam saat kaçtı? beş altı arası çıktım. Manavgat'tan, Antalya Manavgat'tan. Şu an saat gece bir arkadaşlar. Ve ben Bilecik'teyim. E, ağır ağır gidiyorum arkadaşlar. Hiç acele etmiyorum. Hani gerek yok. Acele etmeye gerek yok. Bir yere bir şey yetiştirmiyoruz. Gittiğimiz yer belli. Yapacağımız iş belli. O yüzden tıngır mıngır gidip geliyorum. Evet, inşallah arkadaşlar yeni karavanımız bu araba olacak. Ee, bunu yapacağım. Dediğim gibi arkadaşlar, e, bazı arkadaşlarımız sağ olsun iyi niyetlerinden dolayı diyorlar abi işte keşke bir kere gezseydin falan filan. Abi gezseydin de işte diyorum ya, hani normal bir gezme yapmamız için yazı beklememiz lazım. E kardeşim yazı beklediğin zaman da ben bunu zaten yaparım yaza kadar yani. Bak göreceksin ben bunu yani iki üç ay içinde yapıp atacağım ben bu arabayı.
E şimdi her gün geçtikçe hatalarımızı görüyoruz, anlıyoruz. Yani bir sonraki arabada bir öncekindeki yaptığımız hataları daha aza indiriyoruz. İşin doğrusu bu. Biz profesyonel değiliz arkadaşlar. Biz işte şöyle yaparız, böyle yaparız deyip yalan söylemenin de hiçbir anlamı yok. Yalana hiç gerek yok. Elimizden geldiği kadar yapmaya çalışıyoruz. Olay budur. Ha, her zaman bir sonraki arabaya biraz daha fazla özen gösteriyorum. O var. Buna gösterdiğim özen de arkadaşlar bir önceki arabadan daha fazla olacak. İnşallah göreceksiniz. Sonra bir ara iki arabanın resmini de atarım. Ee, bunun arkayı U yapmayacağım arkadaşlar. Bunun arkayı sabit yatak yapacağım. Şu sağ yolcu kapısının oraya mutfağı yapacağım. Şu arka tarafıma da masayı yapacağım. Ortaya da tuvaleti yapacağım. Banyoyu. Şoför koltuğunu dönerli yapacağım arkadaşlar. Dönsün şoför koltuğu. Hem yerden ve şeyden kazanırız. Rahat olur. Güzel olur. Banyoyu büyük yaparız. Yatağı büyük yaparız. Yani buradan kazanacağımız e, atıyorum kırk santimin yirmisini banyoya veririm. yirmisini yatağa veririm. Mis gibi olur yani. Niye olmasın ki? O yüzden şoför koltuğunun döner aparatını alacağım. üç bin lira böyle bir şey. Bu şoför koltuğu dönecek arkadaşlar. Evet, işte diyorum ya, hep bir sonraki karavanımızda daha daha değişik şeyler yapmaya çalışıyoruz elimizden geldiği kadar. Ee, bundan sonraki karavanımızda inşallah bir başka daha güzelleri olur. Cenab-ı Allah'ım isteyen herkese bunun kat kat güzelliğini nasip etsin, versin. Benim gönlüm bundaydı. Ben gönlümdekini aldım yani. Hepsi bu. Araba üç yüz on beş Mercedes arkadaşlar. iki bin yedi model. Orijinal beş yüz seksen binde kilometresi orada yazıyor. beş yüz seksen binde arkadaşlar. Daha orijinal motor. Mercedes motorunu arkadaşlar bakım yaptığınız müddetçe öldüremezsiniz. Yani bu motorlar bir milyonu çok rahat gören motorlar. O yüzden e, kimse kimseyi kandırmasın. Şimdi adam motoru yapar ama nasıl yaptığını bilemezsin. Belki çok doğru bir ustadır. Çok güzel dört dörtlük yapmıştır. Belki de e, laneten yapmıştır. Yani daha on bin yirmi bini doldurmadan araba yine yatak sarıyor. Ya bir şey yapıyor ya kol çıkarıyor. Yani sıkıntı. O yüzden böyle orijinal motorlu araba almak daha iyi. Hani kendi motoru daha hiç açılmamış, tamire girmemiş. Zaten bunu kızı kullanıyordu arkadaşlar. E bizim şirketin, çalıştığım şirketin sahibinin kızı kullanıyordu bu arabayı. Bırakınca araba yine bize döndü.
Yani bu arabayı dedim pardon ya. Ha doğru söylüyorum arkadaşlar ya. Ben de diyorum ne oluyor, ne anladım. Arkadaşlar bakın ee, demin gösterdim. Başta göstermişimdir inşallah. Bunlar bu arabayı aldığım kişi arkadaşlar e, A T V işi yapıyor. A T V. Yani bu dağlarda mağlarda geziyorlar, dolanıyorlar. O işi yapıyor. Bu arabayla da ve bunun gibi üç tane daha var. Bu arabalarla da o işte gelen müşterileri topluyorlar arkadaşlar. Otellerden, motellerden, oradan buradan topluyorlar. Getiriyorlar. Ondan sonra bir ön ders veriyorlar. Ondan sonra e, binen, sürme, sürmeyi bilenler hemen çıkıyor. Bilmeyenlere ufak bir şey yapmışlar ortada. Orada bir iki dönüyor mönüyor. Eli ayağı alışınca orada çıkıyor. Bu, bu araba yani piyasada çalışmamış. Bu arabayı kendi iş yerinde kullanmışlar. Ama tabii ondan öncesinde çalışmış. Ondan öncesinde çalışmış arkadaşlar. Yalan söylemeye gerek yok. Ama dediğim gibi araba beş yüz seksen binde daha yorulmamış, yıpranmamış araba. Benim çok hoşuma gitti. Cenab-ı Allah'ın size daha güzellerini versin arkadaşlar. Evet, bir de köprünün oralarda bir yerde açalım. Böyle böyle. Kusura bakmayın gündüz çekemedik. Köprünün orada açalım. Arkadaşlar Kocaeli'nde bir yağmur yağıyor. Sanki gök delinmiş. Öyle bir yağmur yağıyor. Yani ikinci silecek zor yetişiyor. Öyle bir yağmur yağıyor. Ee, Adapazarı gişelerinden çıktım. Ee, Çamlıca yoluna katıldım arkadaşlar. Şu an Körfez'deyim. Ee, saat aşağı yukarı üç arkadaşlar. İyi geldik. Yavaş yavaş tıngır tıngır kafamıza göre. Allah'ın izniyle gerek yok aceleye. Geç geldi desinler, geçmiş olsun demesinler arkadaşlar. O yüzden böyle gelmek daha iyi. Evet, şu abimizi geçeceğiz ama bir araba geliyor. Evet. Şimdi geçebiliriz.
Felaket şimşek çakıyor arkadaşlar. Bilmiyorum İstanbul'da yağmur var mı da yalnız İzmit'te fena. İzmit'te fena yağıyor. Evet, ileride açarım arkadaşlar köprüye yaklaşınca. Valla Körfez gemi dolu arkadaşlar. Allah görünüyor. Deniz gemi dolu. Bu kadar gemi neye gelmiş anlamadım. Bakın orada hep bekliyorlar. Boşaltmayı bekliyorlar herhalde. Yağmur tam gaz devam ediyor arkadaşlar. Vallahi buraya güzel yağmur yağıyor bakın. Görüyorsunuz, sesi duyuyorsunuzdur inşallah. İkinci, ikinci kademede tam gaz çalışıyor silecek. Baksanıza. Vallahi maşallah. Fena. Gerçi yağmura ihtiyacımız var arkadaşlar. Barajlar hep boşaldı. İnşallah İstanbul'da da yağar da şu barajlarımız dolar. Bakın Orhan Gazi Köprüsü'nde ışıkları yanıp yanıp sönüyor orada. Evet, biz Dilovası'na doğru gidiyoruz arkadaşlar. Şurayı açtıktan sonra Dilovası'nın viyadüğüne gireceğiz. Rampayı tırmanacağız. Dilovası. Ondan sonra Gebze mebze derken Allah izin verirse evimize gideceğiz. Gece yolculuğu hiç yoktu, o da oldu arkadaşlar. Evet. Vallahi arkadaşlar nereden girdik, nereden çıktık ben hiç anlamadım. Bir baktım on beş Temmuz birinci köprüdeyim. Ben ikinci köprüye girecektim ama birinci köprüye girdik. Vallahi nasıl oldu ben de anlamadım. Bu işte bir terslik var ama paralı yoldaydım. Ben ne ara paralı yoldan çıktım? Nereye geldim? Uyku sersemi. Vallahi ne yaptım bilmiyorum arkadaşlar. Gerçekten bilmiyorum. Şu an birinci köprünün üstünde gidiyorum. Görüyorsunuz gök gürlemesini. Böyle denizi de göstereyim.
Şükürler olsun geldik arkadaşlar. Köprüyü geçiyoruz. on dakikaya kadar evime varırım. Ee, bu da böyle bir video olsun arkadaşlar. Kusura bakmayın, biraz saçma sapan oldu ama ee, ne yapalım? Bir gece videosu oldu. Arabamızı aldık geldik. Bundan sonra hem karavan videosu, arada bir de böyle hafriyat videosu çekeceğim arkadaşlar. Tabii hafriyata gidersem belki gitmeyebilirim de, çünkü bu karavanı yapmak için gitmeyebilirim hafriyata da. Bakacağız, hakkımızda hayırlısı arkadaşlar. Bu videoda bu kadar olsun. Her zaman dediğimiz gibi Cenab-ı Allah'tan hasta olan tüm canlı varlıklara sağlık, sıhhat, şifalar diliyorum. Fakir fukaraya, garip kurabaya da daha iyi iş imkanı, bol bol kazançlar diliyorum. Ekmeğini bizim gibi direksiyondan kazanan şoför abilerime, kardeşlerime de hırsız gürsüz, kavgasız, gürültüsüz, patırtısız günler diliyorum. Allah'a emanet olun. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Beğeni butonuna basıp yorum yapmayı da unutmayın. Selametle kalın, görüşürüz. Ee, sorular birikiyor, onları biliyorum. Hepsini cevaplandıracağım. Hatta birini cevaplandırayım. Bir abimiz demiş e, işte bir miktar param var demiş. İşte tır mı alayım yoksa servis arabası mı? Tır al abi, serviste iş yok. Servis işi bitmiş abi, ben sana söyleyeyim. Sen yine tır al alıyorsan tır yine her zaman para getirir. Serviste yani bağladığın parayı getirmiyor araba abi. Bugün bir araba olmuş e, iki bin on yedi iki bin on sekiz model bir Ducato alsan e, atıyorum bir dört yüz bir beş yüz abi. E, beş yüz lira da plaka iki milyon. iki milyon bağlayacaksın. Sana inan yetmiş seksen lira para getirmeyecek. E bir de bunun şoförü var. Bunu da hesaplayacaksın. O yüzden hafriyat her zaman daha iyidir. Onu cevaplamış olayım. Ötekileri de cevaplayacağım hepsini arkadaşlar. Mecidiyeköy'e geldik. Burası Mecidiyeköy. Tekrar selametle kalın. Kardeşinizi yalnız bırakmayın. Allah'a emanet olun. Görüşmek üzere. Bu arada İstanbul'da da yağmur varmış arkadaşlar. Onu görmüş oldum.